Q D R'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baseus markasının ikisi bir arada MagSafe şarj standını inceliyoruz.
Kutudan hemen kutuya bakalım. Kutunun önü böyle bu şekilde. Yan tarafları, arkada özellikleri filan. Şu, şu şekilde zaten ikisi bir arada olduğu şarj standı olduğunu göstermekte. Hemen şöyle çıkaralım. Bu kadar, başka bir şey çıkmıyor. Şu şekilde. Ürünün kendisi ve e, direkt tip C'den tip C'ye kısa bir şarj kablosu çıkmakta. Ürün bu şekilde. Şu şekilde açıp stand yapabiliyoruz. Ee, sağ tarafında tip C şarj girişi bulunmakta. Ee, ve diğer tarafında, sol tarafında da başlatmamız için bir tuş. Tabii ki de altında şu anda gördüğünüz üzere bakın dört tane var normalde. Şu şekilde göstereyim. dört tane var ama bir tanesi yanmıyor. Yani onu çözemedim ama e, şarj ederken de o yanıyor. Kırmızı olarak o gösteriyor. Yani öyle bir şey var. Hem ilerliyor hem de kırmızı olarak orada yanıyor.
E, bu ürün arkadaşlar beş yüz liraya e, uygun fiyatlı, yani fiyat performans odaklı bir ürün. Yani fiyat olarak da. E, malzeme kalitesi plastik, yani öyle çok şey değil. Hatta şu e, yüzeyindeki MagSafe, yani şuradaki şeyler bana çok da bir güven vermiyor. Yani açıkçası telefonunuza uzun vadede zarar verir mi onu bilemiyorum. E, kablo, kablosuz olarak bu şekilde e, yedi buçuk watt olarak bize e, güç vermekte ve şu anda şarj etmeye başladı. E, kalınlığı da aynen bu şekilde gördüğünüz üzere. Yani bu ürün arkadaşlar sizin telefonunuzu full doldurmaz. Yani beş bin miliamper olarak yazmakta ama sıfırdan yüze telefonunuzu böyle yüzde seksen seviyelerine falan getirir ki bu da e, döngüde hani şey yapıyor. Verimlilik olarak birazcık şarjı tüketiyor. E, telefonunuzu tabii şarj ederken ısınacaktır. E, elde tutuşu da bu şekilde. Yani böyle yapıp stand olarak da kullanabilirsiniz ya da bu şekilde ters çevirip, yani bu şekilde de Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz ama bu şekilde çok da bir sağlam değil arkadaşlar. Bakın hemen kayıyor ama bu şekilde tutarsanız ya bu şekilde sağlam düşmemekte. Ee, telefonunuzu tabii iPhone'larda yedi buçuk watt, Android'lerde on beş watt'a kadar çıkabiliyor. Kablolu bir şekilde de şarj edebilirsiniz. Kablolu şekilde şarj ederseniz de yirmi watt'a kadar sizlere güç vermektedir. Ee, bu tarz ürünlerden haberdar olmak için beni takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.